Otur.
Hmm.
Dinle anne. Sen burada otur biraz. Ben gidip su getireyim, tamam mı?
Bekle. Hayır, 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 hayır. Ben su içmek istemiyorum. Bana hemen paramı göstermen gerekiyor diyorum.
Anne dur, bırak kolumu.
Bana bak. Sen kendini ne sanıyorsun? Beni odana götürmen lazım diyorum sana. Beni götürmezsen nasıl gidebilirim değil mi? Modik Köşkü'nü iyi bilirim. İstesem kendim de gidebilirim ama bu yakışık almaz. Anladın mı beni? Tamam, ben de kendim giderim. <clears throat>
Anne! Ay anne ya, sana inanamıyorum. Yüce Tanrım, yengem eve böyle girdiğimizi görürse beni kesin öldürür.
Halam ve Raşi. Bu ikisi kesin bir iş çeviriyor.
Kincel'cim, beni mi arıyordun canım? Buradayım işte. İşte bak, karşında duruyorum. Kincel, ne biliyor musun? Diyecektim ki...
Daval, ne yapıyorsun?
Kincel'cim, bugün bayram. Ben de bayramın gereğini yapıyorum. Şu an seninle vakit geçirmek istiyorum. Az önce tatlımı yedim. Şimdi de yüzünü boyaya bulamak istiyorum. Kincel'cim, kızdığın zaman bile çok güzelsin. Çok güzelsin. Bu arada sen hep böyle sinirlisin zaten. Demek oluyor ki sen her zaman çok güzelsin. Değil mi Kincel?
Yeter artık Daval. Herkes bakıyor.
Olsun. Bakan baksın. Bize ne bundan? Neticede hepsinin göreceği tek şey var. Çirkin bir maymun, bir de dünya güzeli kuğu.
Ne? Ben mi maymunum?
Aa, hayır hayır Kincel'cim. Maymun sen değilsin. Maymun olan benim. Kincal'cim.
Bir şeyler mi içtin sen?
Hayır Kincel'cim, ben içmedim. Ağzıma bile sürmedim. Sadece tatlı yedim. Bir tane ha? Aa, hayır, iki. Tatlı... Aa, tatlı kutusu orada duruyordu. Nereye gitmiş olabilir? Çok ilginç. Aa, İkinci elcim, sence nerede olabilir?
Daval, nerede olduğunu ben nasıl bilebilirim? Elimi bırak da yoluma gideyim artık. Bırak.
İkinci elcim, gitme lütfen. Burada kal ha. Kincel'cim, diyordum ki bak, bugün gerçekten çok güzel olmuşsun. Ha canım, pabuçların ne kadar güzel. Dikkat et ama. Toprağa basmasan daha iyi olur bence. Kirlenmesinler ha. Ha, istersen elimin üstüne bas da öyle yürü ha. İkinci elcimin ayağı nereye gitti? Aa, nasıl olur? İkinci elimin ayağı nereye kayboldu şimdi?
Ahem, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Alsana. Afiyet olsun.
Aa.
Hadi.
Hmm. Hemen dönerim. Gopi?
Görüşürüz Gopi.
Neredeydin? Her yerde seni arıyordum. Ee, sana bir şey söyleyecektim.
Dinliyorum.
Ben şey diyecektim. Ha, aslında
Ahem abi gelsene.
hemen dönerim.
Ana kız nereye gitti bunlar?
Güzel çantam. Seni o kadar çok özlemişim ki. Güzel çantam. Benim güzel çantam.
Anne, bitirdin mi? Hadi çantayı bana ver. Yürü, aşağı iniyoruz.
Hayır, hayır olmaz. Çantamı bırakıp bir yere gitmem. Bunu isteme benden.
Anne, burada daha ne kadar kalıp çantana sarılacaksın? Biri bizi görecek olursa başımız büyük derde girer.
Abartma. Sadece burada oturuyorum. Kincel çantanın sende olduğunu biliyor. Bundan eminim. O yüzden çantam artık güvende değil.
Ama anne...
Israr etme. Olmaz dedim. Dinle. Kincel buraya gelip bütün paramı çalmadan önce bunu bir yere saklamam gerekiyor. Benimle gelsen ha? Gel canım.
Anne! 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 Suratsız!
Hangisi? Büyüğü mü?
Şşş! Küçüğü orada bak.
Ha? Bize doğru geliyor. <laughs>
Anne, yakalanacağız. Ver şunu.
Hayır, bana bırak. Annen hala kendinde canım. Bu halde bile yüz metre koşarım ben. Heh, dinle, o buraya gelmeden ben şuradan sıvışayım. Sen Kincel'i oyala. Ben de parayı bu arada bir yere saklayabilirim kızım. Hadi.
Kapıyı aç!
Annem nereye kayboldu?
Ah Tanrım. Şimdi nereye gideceğim? Ah! Hala peşimde olabilir mi? Hayır, hayır. Sakin olmalıyım. Tek bir şeye odaklan Urmila. Kokila beni görmeyecek. Ben de ona görünmeyeceğim. Hey, rahatsız etmesene beni. Saklanıyorum burada. Hem...
Bayan Urmila, ne diyordun?
Aa, e, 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 yengeç.
Yengeç mi?
Evet. E, şu sıra salatalara yengeç koyuyorum da. Perhizde olduğum için. O yüzden yani. E, tamam. E, ben gideyim. Gideyim artık. Ha? Ha.
Aa, Bayan Urmila'ya ne oldu böyle?
Sana ne demiştim çanta? Ha? Seni asla yalnız bırakmam dememiş miydim? Benimle tamamen güvendesin. Ha? Endişe etme ve bana güven. Gel. Seninle biraz yürüyüş yapalım canım. Ama bu evin çıkışı neredeydi? Aa, buldum o tarafta. Gel hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.